Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyoruz hemen söylüyorum. Arkadaşlar Roblox bildiğiniz gibi kapanmış e, sürece hiç açılma, açılmadı. Giremeyenler için bir bilgi vereceğim. Play Store'ya geliyorsunuz arkadaşlar. Arama kısmına V P N yani V P N yazıyorsunuz. Sonra e, pardon bir dakika, e, V P N yazıyorsunuz, tamam mı? Sonra arkadaşlar bakın şu hmm, V P N şurada bak gördüğünüz gibi tıkladım, Tuhunker V P N'i. Bunu yüklüyorsunuz. Hmm, sonra da o indikten sonra bağlantıyla giriyorsunuz. Sonra da Roblox oynayabileceksiniz. Ben şimdi size göstereyim. Bakın şimdi girdim. Arkadaşlar bu arada bunu yani kabul edin. Yani hiçbir şey olmuyor. Ben kullanıyordum, sildim. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Buradan bunu arıyorsunuz. Bağlan diyorsunuz. Eğer yani gelmezse bir silin her şeyi. Bak şimdi. Buna hiç basmaya gerek yok. Böyle yapın. Sonra Roblox'a tıklıyoruz. Arkadaşlar bekliyoruz. Yani gelmezse demek ki V P N'i de iptal etmişlerdir. Yani yapacak bir şey yok. Bekliyoruz. Eğer arkadaşlar çok uzun süre sizi bekletirse böyle buradaki şeyleri filan silin, tamam mı? Sonra illa gelecektir. Şunu da V P N'i de attık. Tamam, bunlar kalsın. Şimdi gireceğiz. Bakalım. Bekliyoruz. Arkadaşlar kırk abonemize son bir kişi kaldı. Lütfen kanala abone olun ve like atmayı unutmayın. Bir dakika arkadaşlar, ben internet, interneti daha güzel çeken bir yere gideceğim. Arkadaşlar şu an internetin olduğu yere geldim. Bakalım açılacak mı? Bekliyoruz. Arkadaşlar gelmedi. Şimdi şöyle attık. Arkadaşlar e, sonra tekrar bastık. Bir dakika. Arkadaşlar gelmediyse tekrar V P N'e giriyor.
Girdiğinizde bunun ne dediğini bilmiyorum. Herhangi bir tanesini tıklıyorum. Ee, buna tıklayalım. Bak. Sonra bağlantınızı kesin.
Hani nerede Süleyman? Kim oldu?
Arkadaşlar sonra tekrar bağlanın. Ee, sonra tekrar Roblox'u temizleyin. Sonra girin tekrar Roblox'a. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi açıldı. Arkadaşlar yani açıldı gördüğünüz gibi. Siz de benim gibi indirin V P N'yi. Hmm. Sonra da artık gördüğünüz gibi Roblox oynamaya devam edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yani bir iki oyun oynarız. Sonra da çıkarız. Arkadaşlar bu şu şey oynayalım. War Age Tycoon. Tycoon'u bitirmeye çalışacağım. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu videom on like alırsa e, editler artık her gün altı tane gelecek. Haberiniz olsun. Bu arada bazıları CapCut'tan yapıyorsun diyor. Ha, onlar doğru biliyor. CapCut'tan yapıyorum. CapCut'tan siz de isterseniz edit bulun yapın. Çok kolay. Arkadaşlar gelmesini bekliyoruz ya. Arkadaşlar bu arada bu arada PlayStation videosu gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün arkadaşımla evime eve çağıracağım. Tabi gelirlerse sonra PlayStation oynayacağım. Hazırda bekleyin. Arkadaşlar bu gelmiyor. Çıkıyoruz Roblox'tan. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hmm, isterseniz bir de şu Crazy Click'ı oynayalım. Bir iki tur. Hmm, sonra sonra da kapatırız. Arkadaşlar bak, lütfen abone olun. Aboneye çok ihtiyacım var. Ya hadi bir yüz abone yapın da size yüzümü göstereyim ya.
Çok haydi arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar şimdi çalma bak. Of, yatırdım. Hop bum. Arkadaşlar on tane yaparız ben bunu. Hop. Yatırdım. Şöyle vurdum. Gol. Arkadaşlar bu arada siz de indirebilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Bakın. Çok güzel oyun. Uçuyor ya, uçuyor. Arkadaşlar bakın şimdi bakın. Yattırdım. Şöyle aha kaleci tuttu. Tekrar deniyoruz. Şu anahtarı aldık. Hop yatırdık. Şöyle vurdum. Aha. Ya bunu sormayın bana kardeşim ya. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için hepsine çok teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar bakın. YouTube'da otuz dokuz aboneyiz. Bir abone lazım bize. Bakın. Sadece bir abone. otuz dokuz aboneyiz. Sadece bir abone, bir abone. Allah'ınız için arkadaşlarınızdan, aile büyüklerinizden telefonlarını isteyin. Abone olun. Rica ederim. Rica ediyorum lütfen. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.